Başlıkta ne oynadığım yazıyor. Lütfen sormayın. Buralara geçi. Salla abi, ne olacak ya? Tamam dostum, ben 1991'de doğmadım, tamam mı? Oyuna bodozlama atlayalım. Artık istiyorum yani. Oyun videosu çekeyim. Animasyonla uğraşamayacağım. Endroit. Tamam. Çok güzel oldu bence ismimiz. Endroit bir şey bir şey bir şey. Oh my god. Bu oyunda reklam çıkar belki ya. Adventure neyse. Aga ne yapıyoruz? Plants vs Zombies. Aga bizim işimiz zor. Oyun Ohio'ya dönmüş. Angela'nın evi. O zombiler saldırıyor. Pea shooter. Tamam. Gel bakalım reis. Tamam, şimdi gebert onları. Onları gebert. Gebert onları. Geberteceksin. Ya bir de bu oyunda süper güç var ya, çok seviyorum. Yıldızları topluyoruz. Bir tane daha pea shooter alıyoruz. Zombi gelsin artık. Aga niye gelmiyorsunuz? Ha bak, korkmuşlar, sonradan geliyorlar. Ya oğlum ikili ikili atıyoruz ya. Bize bulaşamazsınız. Wow. Wow. Keşişleme. Keşişleme, keşişleme. Atış efektini çok beğendim ben. Ağzımda çıkarmadım aga.
Arkadaşlar biz böyle uçuşu geçeriz, çok güzel oldu. Biz bu oldu. Biz bu oldu bitiririz aga.
Evet. Zaten bitti ki bunlar.
Ne diyorsunuz?
<gasps> Oh my god,
ay çiçeği.
Tamam, bu şakayı bir daha yapmayacağım. Belki yaparım.
Ayçiçeği ne yapıyormuş? Ayçiçeğini mi bilmiyoruz oğlum?
Ayçiçeği bize çiçek veriyor. Çok mantıklı. Güneş veriyor bize. He, bir de kiraz var aga. Tamam. Kiraz severiz. Oha. Wow. Çok havalı. Tabii ki de buna ihtiyacım var dostum.
Ya oğlum siz nasıl zombisiniz ya? Toby gelse burayı içinden geçer var ya. Toby bile sizden daha iyi. Püh. Ama Toby'yi çağıramam. Çünkü canım öyle istiyor. Oo. Oo. Güneş var, güneş var. Tam nereden geliyorlarsa oraya pea shooter atacağım. Buradan geliyor. Aga buradan geliyor. Buraya at. Çok kolay, çok eğlenceli. Tamam şimdi
Biz bunu koyduk da ölecek mi o?
Öl, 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 öldü. Öldü, öldü, öldü. Buraya da koy.
Pea shooter, pea shooter.
Tamam, bir tane daha ayçiçeği koyak. Wow.
Bu zombiler niye şeye benziyor? Neyse, fotoğrafını koyarım.
Tamam. Şundan. Pea shooter. Daha çok ayçiçeği, daha fazla güç. Çok kolay. Bir tane daha. Evet arkadaşlar, peki yapar mıyız? Yaparız. O zaman bir sonrakinde görüşmek üzere de.